Herhalde geçerli değildir diye tahmin ediyorum ben.
Bilmiyorum. Yok.
Baş görevi bitirmem lazım.
Evet. Çok güzel bir başlangıç.
Thank you. Her zaman ya genellikle ben şey oluyorum, neydi onun ismi? Geçerli abi demiş. Geçerliyse o zaman
Güzel. Ya,
VS gelmek isteyenler.
uzun zamandır oynamıyordum oyunu.
Hadi 11 mermiyle vuracağım seni. Gene 10. Hop. Daha yeni de biri geldi. Güzel silahlar vardı ama. MPT artı 5 falandı. 10 da yedim.
Harbi oyunu unutmuşum ya.
Bir şey olmaz, alışırsın ya. Rekabetçi gerek mi acaba? Hayda. Tutturamadık iyi mi? Discord'a gelmek isteyenler dlive'a gelsin. Chat'e ünlem DC yazın. Gelin rekabetçi gireriz biraz sonra. Sen hala orada mısın ya? Tamam Kerem. Öyle yapalım. Discord'a gel. Rekabetçide de geçerliyse 75 dakika görevi. Sorun yok. Nerede la bu?
Colt'la da alacağım. Tabii ki. Tamam.
Scoot'ta daha çok vurdun galiba.
Olur. Ya be.
3 kişi, 4 kişi, 5 kişi. Ne oldu lan öyle? <laughs> Havada geldin ha. Kulağa girdi oyun. Şu anda aynı anda Nonolive'da, dlive'da ve Twitch'te yayındayım.
Ah. Wow.
3 yerde yayında. Yok 4 yerde pardon. nimotv de var. Oraya bakmıyorum şu anda.
Bütün yayın sektörlerinde varsın yani.
Ya hepsini açtım işte. Çünkü çoğunlukla Nonolive'dan izliyorlar. Oradakiler de o kitleyi de dlive'a davet ediyorum işte.
Hmm. Yani daha çok dlive kullanıyorsun. Diğerlerinden dlive'a aktarım yapıyorsun gibi bir şey.
Yani öyle yapıyorum aynen. Hem izlesinler, gelmek isteyen de gelsin. DLive'a gelirlerse Discord adresimi veriyorum zaten aşağıda. Beraber giriyoruz.
Güzel bir silah çıksın mı?
Ben normalde eğlencesini şimdi şey yapıyorum da acaba pompalı falan alırım sana, öyle saldırırım da bilerek almıyorum.
Ya alabilirsin, ben şu sıkıntı. Dedim.
Neyse hadi diğer
Kaderim belliymiş benim.
Senin ısınman lazım.
Evet.
Sen fazla saklanıyorsun ha, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Saklanarak şey yapamazsın ama.
Ya biraz
Full saldırıya geçmen lazım. Ancak öyle ısınırsın.
ısınma. Lan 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 lan.
İntikam.
Oyunun tek sıkıntısı biraz mermileri biraz şey. Oldu.
Mermi. Mermiyi nasıl kullanacaksın sana söyleyeyim. Şarjör bitmeden mermi yenileme. Mesela adamın 25 mermisi kalıyor. 5 mermi tek harcamış. Ama R'ye basıyor. Öyle olmaz ki. Biraz bekle.
Benim çok gördüğüm kişi tek yanında kimse olmadığı zaman sürekli mermi değiştiriyor yani. İki mermi mesela 2-3 mermi harcadı. Gene de değiştiriyor tek bulduğum kendisini.
35 canı kaldı ya, hadi bakalım. Bu ne ya? Şunu alacağım. Neredesin? Saklandın mı lan?
Hadi be.
Senin gibi fındık kıran. Beyler gelin Discord'a. Ya arkadaş.
Senin pompalı kaç level?
Şunları engellemekten bıktım ya. Yayınla ilgileniyordum.
Zaten istifade.
Yayınla ilgileniyordum ya.
Fırsat mı fırsat.
Aynen öyle. Ne dedin tekrar sorsan anlamadım.
Senin pompalı kaç level?
Yani sıfır. Artıdan mı bahsediyorsun yani, kaç artı?
Aha, yani.
Sıfır. Şu Nonolive'da Discord'una atanların mesajını nasıl silebiliyoruz acaba?
Aa,
Nonolive'a Discord'a atmıyorum. Şimdilik.
olur.
Gelmek isteyenler dlive'a gelsin. Orada ünlem DC yazsın chat'e.
Beraber rekabetçi girelim. Bekliyorum. Az kişi olursa girmeyiz. Yalnız bu şimdi seninle oynuyorum ya. Senle bir de senden önce bir kişiyle daha oynamıştım.
Evet.
Bunları iki video olarak YouTube'a atacağım bu arada.
Evet.
İznin var değil mi?
Yok, var var.
Tamam. YouTube kanalı dlive'da takip ediyorsun zaten sen değil mi?
Evet galiba.
Oraya gir.
Hatırladım.
Orada şey var, YouTube kanalım var.
Tamam.
Yani gene YouTube'a eemirkhan diye yazarsan çıkar zaten.
Tamam.
Ve eemirkhan diye yazarsan bazen çıkmıyor. Yanına da Zula'yı ekle.
Hı.
M4A1 güzelmiş ya. <laughs> Artı 4. Fazla beğenmiyordum bu silahı.
Benimki artı 3. Evet.
Hadi bakalım.
Ben ana hesabıma bir
Ben ısınmışım ya. Bayağı ısınmışım.
Evet. Çok belli oluyor şu an. Ben bir de ana hesabıma, yani kaybettiğim ana hesabıma bayağı para yatırmıştım yani.
Ha, nasıl kaybettin ki? Kötü bir durum ya.
Ya işte, hem ben yayın açıyordum.
Hı hı.
Tamam mı? Benim bilgisayarda donmuş. Ben ekranı kapattım zannediyorum.
Evet.
Tabii benim de böyle
Doğrulamamış mıydın hesabını?
şey yok, o zamanlar doğrulama yoktu zaten.
Yoktu. He, anladım.
Şey işte ben yayınlarda hep klavyemi gösteriyorum.
Oradan görmüşler mi? Ne yapmışlar?
Nasıl hareketler yaptığımı, hangi tuşlar falan yaptığımı hep gösteriyorum.
He,
Ekranı kapandı zannettim.
evet.
Kapanmamış. Oradan şifreyi görmüşler. Zaten kullanıcı da zaten görünüyor.
Yani
Açarken Zula'yı.
öyle gitti.
Evet, çok saçma bir nedenle.
Aslında peşine düşseydin mail hesabın falan kayıtlı. Numaran falan kayıtlı mıydı?
Ya baya bir yok 50 de ben baya bir ara, yani hala da almaya çalışıyorum hesabı.
Hı, kötü olmuş ya, geçmiş olsun ne diyeyim.
Bilmiyorum yani. Sağ ol.
Teke tek atıyoruz şu an. Rekabetçi atalım, hem hediyesi de güzel. Yani rekabetçi atarız. Dediğim gibi dlive'a gelin. Chat'e ünlem DC yazın.
Ah be.
Beraber gireceğiz. Sohbete gelin.
Hatta takipçilerle acaba şu anda izleyicilerle inşaatta şey mi yapsak, VS mi atsak?
Güzel güzel güzel.
Şu M4A1 artı 6 yapsaydım da kurtulsaydım ya.
Benim o ana hesabımda zaten çoğu silah artı altıydı. Yani.
Allah Allah. Hadi be, önüme çık, önüme çık, hadi. Lan be.
Ah be.